Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem korkan çocuklarınızın korkularını gidermek için yapılacak olan işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, evinizin içinde muska olup olmadığını bulup evinize, hanenize yapılmış olan muskaları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle evinizdeki, hanenizdeki yazılmış, saklanmış bütün muskaları bulabiliriz. Ve bulduktan sonra bunları kaldırıp ailevi haklarınızın yerine gelmesini sağlarız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.